Herkese merhaba, benim adım Shynar. Benim vloguma hoş geldiniz. Bugün ben tiyatroya gidiyorum ve benimle birlikte çekilmek istiyorum. Bende bir siyah böyle etegim var. Ve farklı renklerde bende balıkçı ayakları var. Bu benim ilk imajım. Hoşlanıp hoşlanmadığımı bilmiyorum. Görüntü tamamen siyah. Şimdi kadar hoşuma gitti. Merhaba arkadaşlar, ben Muhtar Auezov tiyatrosuna geldim. Bu benim kız arkadaşım. Adı Gaziza.
Қазақстан және КСРО халық әртісі, Қазақстанның Еңбек Ері.
Merhaba arkadaşlar. Bu benim bugünkü üniversite kıyafetlerim. İyi günler arkadaşlar. Bugün hediyeler almaya gidiyorum ve şimdi makyaj yapacağım. Kendime makyaj yapmayı seviyorum çünkü bu benim için gerçek bir rahatlama. Makyajın ekstra güven verdiğini söyleyebilirsiniz. 11. Sınıftan itibaren boyamaya başladım ve bundan önce sadece bir nemlendirici sürdüm.
Ты попадешь в влог. Bu benim arkadaşlarım. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler, Dima.
İyi geceler, seyirciler. Şimdi peynirli ramen hazırlıyorum. Yemek yapmayı pek sevmem ama sevgiyle pişirdiğimde her zaman lezzetli oluyor. Cipsleri çok severim. Mideye zararlı olduklarını anlıyorum ama bazen kendinize izin verebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün dükkana gittim ve saç bakımı aldım ve şimdi bir inceleme yapacağım. Birincisi bu saç spreyi. Oil and Professional. İkincisi bu saç yağı. Ben 2 yıldır kullanıyorum. Tavsiye ediyorum. Çünkü uygulamadan sonra saçlar yumuşlar. Bugün bu kadar ve yarına kadar. Merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi ve eşyalarını havaalanına gösteriyorum. Ben Aktau şehrine gidiyorum. Benim babamın doğum günü olacak. Benim babam 55 yaşına girecek. Aileme onlara uçtuğunu söylemedim ve böylece sürpriz yapacağımı söylemedim. Ben şimdi size ne alacağımı da göstereceğim. El çantam var ve şu küçük bordo çantam var. Ben gerekli olan her şeyi aldım. Ben kimseye söylemedim. İlk defa ve uçuyorum ve en kısa zamanda mutlu yüzlerine girmek istiyorum. Ben biraz endişeliyim ve ama çok mutluyum. Havaalanına taksiye gidiyorum. Sokakta yağmur yağıyor ve hayal edebileceğiniz gibi 5500 tengeye taksi rezervasyonu yaptırdım. Çok üzücü.
Benim bugün babamnıñ doğğan künü. Doğğan künü içün sürpriz yapmaya hazırlıyoruz. Bu ayı yiyecegim ve tebrik edecegim. Babam geleceğimden bile şübhelenmiyor.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Aile yemeğimiz var. Bu menim qardaşım, adı Orınbek, o 15 yaşında. Qardaşımnıñ adı Madiyar, o benim ikiz qardaşımnıñ oğlu. Burası benim Aktau şehrim. Burada doğdım ve büyüdim. Aktau benim içün çoq güzel ve turistik gelişmiş bir şehirdir. Bir arkadaşımla sinemaya gittim. Çocukluğumdan beri Marvel'in film endüstriye bayılıyorum. Filmniñ adı Qara Panter.
Merhaba arkadaşlar. Ben 10 yıl boyunca kendinize bir dilek dileyin. Keşke kendime vazgeçmemeyi ve gelecekteki amaçlardan emin olmayı dileseydim. Her büyüdüğünüzde farklı durumlar ve sorunlar yaşanır. Ben gelecekte problemlerle karşılaştığımda gergin olmadan karar verdiğimde kendime diliyorum. Gelecekte her şeyin yolunda gitmesi için ve keşke ben de aynı şekilde kalmak isterdim ve ama daha fazla güç ve sabırla. Ben gelecekte kendimi mutlu bir insan olarak görüyorum ve asıl mesele vazgeçmek değil.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu benim için alışılmadık bir görevdi. Her zaman blog yazmayı denemek istedim ve hoşuma gitti. Özellikle de sevgili ve eñ yaqın öğretmenim Dinara hocam teşekkür etmek istiyorum.